İnsanlar neden e, yarı çıplak fotoğraflarının yanına meyve koyuyorlar?
Çırılçıplak karşısına geçmiş çilek koymuş. Niye yani? <laughs> Değil mi?
Evet.
Çok enteresan yani, sapıkça ya yani. Bir meyveye niye öyle bir şey?
Kanka ama e, cennette e, seksle beraber hep meyve vaat ediliyor insanlara. Mesela hani seksle beraber sebze vaat edilmiyor. Mesela hani
Evet, o yüzden muzun kilosu on sekiz lira kardeş.
mesela heh, anladın mı? Yani mesela <laughs> mesela sen, sana, sana mesela cennette şunu vaat etmiyor hani çok güzel bir de yanında kabak var.
<laughs> Domates ucuz.
Tatlı yaparsın falan.
<laughs>
<laughs> Bu değil. Hani orada sana vaat ettiği şey şu hani çok güzel yapacaksın falan. Bir de böyle çilekler var, şeftali var mesela.
İncir yer.
Tüysüz. Hani şeftali.
Şeftali mi nektari mi?
Nektar nektar yani tüysüz şeftali diyorlar ya. Ben oyumu oradan yana kullanıyorum ya.
Boş ver zaten mev- mevsimi geçti şeftalinin. Şimdi mandalina var, portakal var.
Aynen.
Tayfun.
Kı- mesela kış meyvelerinde öyle bir şey yok. Hani öyle bir çağrışım.
Havuç var. Hem meyve hem sebze mesela. Misafire havuç da ikram edenler var ya.
<chuckles> Hiç misafirlikte sana havuç te- şey yapıldı mı? İkram edildi mi?
Çok geldi lan bana havuç.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum. Bak menü ne biliyor musun tabağın içinde? Bir tane mandalina, bir tane portakal, bir tane havuç mesela.
He.
Bu üçlü geldi. Kışın gittiğimde.
Bir iyi niyet e, olsa da hani insanlar düşünüyor hani neden havuç? Çünkü havuç böyle çok meyveymiş gibi değil aslında. Hani böyle bir ne bileyim bir ödülmüş, bir şeymiş gibi falan değil aslında ama o meyve tabağında yerini buluyor yani. Tetris'teki uzun çubuk gibi giriyor oraya böyle bir şey yapıyor yani.